Selamünaleyküm. Şimdi bakın size bir şey göstereceğim. Çok merak ettim başkası bu konuda ne düşünüyor. Ha burası su doluyor, tamam. Bak şimdi. Bu temizliyor aslında kendini ama her zaman bardak altında. Kahve yapıyoruz. Çıkartıyoruz. Bakın şimdi göstereyim bir. Benim anlamadığım bir şey bu çünkü. Şimdi süt istiyor. Warme Milch yaptık. Yani sıcak süt. Hadi bismillah açtık. Neyi? Milch noch frisch derken Milch taze mi diyor. Tabi taze. Öyle bir soru sordum da ilk kere gördüm, açık konuşayım. Süt daha taze mi diyor resmen. Şöyle eşek. Şimdi yapsın bu. Önce bana hızlıca buradan sütü verecek. Onu görmeye gerek yok. Neyse azıcık görek bakın. Bakın sütü veriyor. Az kaldı bitecek. Bakın süt doldu. Ve halen buraya bir şey akmadı sonuçta. Su falan akmadı. Tamam, doldurak fazla oldu burası. Neyse şimdi bu fazla oldu biraz. Neyse. Ama bakın bu altına geliyor hemen. Bu Türk işi yani, herhalde bunu biz böyle yapıyoruz. Ya başkaları böyle bir şey Almanlar böyle yapıyor mu bilmiyorum. Bu çok fazla oldu ya. Bir saniye ben biraz götüreyim ondan. Evet, sütümüz hazır. Şimdi tamam, süt hazır. Neyse uzun lafın kısası. Şimdi sütü çıkartıyoruz mesela. Bakın burası da boş. Sonra diyor ki bize süt çıktı mı? Çıktı diyoruz. Ondan sonra burada temizlemeye başlıyor. Bunun için temizliyor. Bunu gidiyorum döküyorum. Tamam. Ama ne hikmetse ben her gün buraya boşaltmak zorundayım. Burası niye doluyor? Bana onu bir anlatsın. Ben buraya su boşalttırmıyorum ki. Bazen bu süt şeyini de temizlettiriyorum bana. Makineye temizlettirebiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Ama ne hikmetse biz ama sonuçta bunun için yapıyoruz. Burası niye doluyor? Nasıl doluyor? Bazen bunu çektik mi böyle az miktarda akıyor. Gerçi şu an akmadı bile ne. Çok çok az. Yani o bunu her gün dolduramaz ki. Bu kahve makinesinin sırrı. Nasıl çorap yutan çamaşır makinesinin sırrı olduğu gibi. Bu da bu kahve makinesinin sırrı olsun artık. Çözen yorumlara yazsın. Görüşmek üzere.